Kaç gün diyor?
Oy. Bu boss'a bakın, sessizlik.
Sus.
Lan bu ne?
Sus sus.
Kanka dur. Şşş.
Karım bu benim.
Benim karım mı karım mı?
Ya izle.
Sus.
He sikeceğim Dark Souls'unuzu be.
Lan kes sesini.
İyi.
Hoşuma gitmeye başladı.
Lan.
Ha şimdi hoşuma gidebilirdi.
Poşetle çözülür abi.
Basacağım söyle.
<laughs> Abi poşetle çözü.
Lan. <laughs>
Of, çok güçlüsün boss için şu an, koş be.
Boss'u siker atar bu arada, salak yapmazsa da siker atar, mapus yatar yani.
Bunu dedim az önceki boss'a, tek yedim amına koyayım.
Ne tutsam o
E senin salaklığın, kusura bakma.
Oğlum. F
Oğlum bilmiyorum bilmiyorum bütün boss'un şemasını ezberledim.
Sene.
Ya amcık Sarp, adamlar her boss'ta otuz kez ölüyorlar. Souls oyuncuları buna alışık. Sen her boss'u maksimum üç denemede kesiyorsun. Ne ağlıyorsun? Ya
Oğlum senin elinde şu an oyunun çok oyundaki en güçlü silahlardan birisi var. Ben bunu baltayla kesmeye çalışıyordum. Artı iki baltayla.
ve ve kanka işin komik tarafı Genshin Impact oynuyor sanki.
Killi falan.
Ya ağladığı şeye bak ya.
Tek yiyeceğim.
Ha, bu kadar oğlum ya.
tavuk ne dedin ama.
Helal.
Dümdüz yürüdüm.
Ayrıca helal de olsun. Bu adam, bu kahrolası adam Capra Demon'ı kestikten sonra açıldı. Günde sekiz tane boss kesiyor şu an.
Lan.
Sümella Manastırı var kanka, bakacaksan.
Ha tamam.
Atlama. İzle bir.
Evet atlama, bu ö- önemli şu an.
Win mi? Ne o?
G- yok ananın amı kanka, Gwyn kapıyı mı açıyor şu an?
Ben öldürmüştüm.
Ee, tamam.
Meet Our Sağ tarafa bak şimdi, sağ tarafa bak.
Bonfire'a otur. Kanka şu sağ taraftaki hanımefendi var ya.
İkinci o.
Kanka şimdi sana üzücü bir gerçek anlatalım. Bu az önceki kardeş, tamam mı? Az önceki öldürdüğüm boss bu kardeşini korumaya çalışıyordu sadece ve sen onu öldürdün. Bu kadar. Bunun çok büyük bir olayı var kanka.
Oğlum.
İleride Solaire'in quest'inde bu karı çok önemli bir yerde, bu karıyı öldürmek. Kanka e, sana anlatacaklarım harfi harfine uyu. Çok kolay bir boss keseceğiz eğer uyarsan.
Kapı nereye açılıyor kanka?
Kapıdan geçtiğinde koşuyorsun.
İki tarafı da bakıyor.
Ee, Izalith, ya bu bölgenin anahtarı bu eleman.
Ya bu... Aynen aynen. Ya bu aşağı aşağı bak bir kanka, lavları gördün mü? Bu lavları besleyen adam oradaki boss. O boss'u öldürünce bunlar soğumaya başlıyor, obsidyen oluyorlar.
Şey gibi.
Kanka bundan da bahsedeyim. Ben yanlış hatırlamıyorsam bu boss'un e, kendisiyle beraber üç kardeşler. Şu sağına bak şimdi. Orada gördün mü? Orada bir ceset var. Hemen alma onu. O ceset bunun ablası kanka. Şu an ablasını koruyor. Sen ablasının itemları alarak onu sinirlendirecek ve boss savaşı başlayacak. Al onu.
Bunu aldığın anda geldiğin yoldan dümdüz geri koşuyorsun.
Herkes birini koruyor.
Ve hasarlarını almamaya dikkat et. Bu tek atıyor sana. Roll at.
Yürü.
Roll at yanından geçerken birkaç kere. Evet, yoksa böyle oluyor. Ama ölmedin. Devam devam, şanslısın, devam. Kanka e, Halver'de bir lak yumruğa geç. Kanka sana geleceğim diye atlıyor.
Evet vur şimdi.
Yum...
Yumruğa vur şimdi.
Vuruyor.
Aynen onun yumruğunu al bak, öldü boss.
Ha yumruğa vur. Bak.
Gelen ruha bak.
Yüz bin soğulu gelmez herhalde.
O kadar değil kanka. Kanka bir şey diyeceğim. Sarp'ta yirmi bin soul var ya, direkt bununla gidip Artorias'ın anahtarını mı aldırsak Sarp'a?
Hayatta tutabilir mi solu?
Bence tutar. Sarp kanka seviye verme, koş.
Aman atla düşme de aşağı. Am
Aman aman hocam, aman aman. Lan biz açmadık mı kısa yolu yoksa? E, Crest of Artorias'ı al.
Crest of Artorias.
Bir de e, silahına artı bas.
Eşeğiyle bırakayım.
Senin silahına artı basabiliyorsun muhtemelen. Uçan bir tane kelebek vardı. Uçan kelebek de neyse amına.
Nereye?
Ne oldu lan? What?
When it's gone, it's gone.
Güzel, açtım bak burayı da. Burada kasılma bug'ı vardı. Soldan içeri gir kanka.
Bilmiyorum şu an.
Bilmiyor musun lan oğlum, aşırı cheese bir bug'ı var buranın. Manyak kasılıyorsun.
Göstersene bak.
Kanka bunların hepsini peşine tak. Şu merdivenin sağında bir boşluk var ya kanka, oraya git. Sağında boşluk var bak. Merdivenin sağ... Oğlum sol orası amına koyayım.
Oğlum harbi lan.
Ya bunu da yapma ya.
Başladım amına koyayım.
Ya adam sağını solunu bilmiyor ya.
Ya senin.
Bir yarım saat oynarım.
Ya kanka bak, hiçbir şey sıkıntı değil.
Bana.
Bak hiçbir şey sıkıntı değil. Sağınla solunu karıştırdın, kurbanın olayım ya. Ben bunu meme, ben bunu inside joke yapacağım bu arada.
Kanka şu an Dark Souls.
Oy ananı s- <laughs> Karabahtını sikeyim.
Neyse bugünlük yeter Davut.
Yeter canım. Kanka sen iyi misin?
Neden?
Öyle sorasım geldi.
Ne yapacağız şimdi Davut?
Andre'ye geri dönelim.
Şunu almanın yöntemi var mı lan?
Hatırlamaya çalışayım. Hatırlamıyorum.
Evet Davut.
Biliyorsun burada.
Buraya.
Aynen. Daha böyle zibilyon tane var. Şimdi aşağı bak. Aşağı bak, orada Katerina var. Soluna bak. Soluna bak. Amına kodum, solun orası mı? Heh.
Ha! Gördüm.
Aşağı düşürür bak seni, dikkat et. Ya abi aşağı sağ tarafta şey var.
Ha!
Oraya niye atlayamıyorsun? Sen hakikaten Genshin Impact oynuyorsun ya.
Ben yürüyeceğim.
Ya yer var, atlasana oraya. Kanka Allah belanı versin ya.
Dur. Şöyle ben aşağıdan merdiven var zannettim. Ondan devam ettim.
Öyle mi?
Ben nereden doğacağım?
Oğlum sen bunu ağlıyorsan sen daha bunu çünkü üç katı kadar yol çıkacaksın yukarı.
<laughs>
Aferin. Öğrenilmiş çaresizlik. Ya da öyle mi denir bilmiyorum. Sürekli şu terim kullanasım var bu ara, biliyor musun? Yanlış olsa bile çok havalı hissettiriyor.
Burada başka bir işim yok değil mi Davut?
Burada yok aynen. Aşağı ineceksin, o sisli kapıdan geçeceksin şimdi.
Kim beni sikecek orada?
Ya kanka orası yolun devamı bir kere, herkes. Bu yolda seni herkes sikecek, hiç merak etme. Aşağı in, onu takip et. Onu takip et, çabuk çabuk çabuk. Tamam etme. Geri dön. Diğerini takip et. Dibinden git kanka, yani böyle götünden onu kokla, anladın mı? Ama sakın yakala yaklaşma çünkü direkt hasar veriyor böyle. Aynen. Estus hiç bir daha bekle. Sola git. E, ileride bir solda bir yer olacak yani, o yere gir. Heh aynen. Sanduka var.
Oğlum bak bu kadar sandık veriyorlarsa bunda bir bok var. Aynen.
Aferin lan.
Aynen aynen.
Tek atıyor bu arada Mimik.
Ananı.
Mimik tek atıyor kanka. Yani çok şey alma. Onun tek olayı yediğinde seni teklemesi değil. Sana tekmeyle bile tek atıyor.
Oğlum tepe pezevenk söylemiyor bir de ya.
Niye söyleyeyim oğlum, <laughs> Allah Allah. Sen burayı izledin mi amına koyayım, tüm tuzakları şey yapıyorsun.
Hayır ben aşağı ben öylesine ineyim mi diye düşündüm.
Kanka ben çünkü tüm o tuzakları götünden yedim yani, ondan diyorum. Aç kapıyı.
Oğlum aptal değilim ben o kadar la.
Çok ayıp ama ya.
Oh çok.
Şimdi kuzum burada bir item alacağız. Ondan sonra bu yedi bin sol önem ifade etmiyorsa öl burada. Çünkü bu kadar Estus'a devam edemezsin burada. Kanka e, çıkma dışarı tam ama sola doğru bak. Bu toplar kanka orada bir hazinede birikiyor. Biriktikten sonra e, doluyor ve karşındaki kapıyı kırıyorlar. Kırılmış mı o kapı? Şey duvarı kırıyorlar. Aynen kırılmış. Bir tane daha top geçtiğinde git oradaki item'ı al. Solun asanda ha. Tamam. De, al bunu çık hemen buradan. Ya ben çık dediğimde neden buraya geldin gerçekten hiçbir fikrim yok.
Çık dedim.
Çık dedim git oradan git.
Oğlum çıkacak. Önümde kapı.
Ama doğru. Hayatta kalma mentalitesi.
Kanka zaten yedi K soul var. Öl dedin ya bana. Ondan umursamadım çok.
Vigor'unu artıracağız. S T R'nin zaten bir sınırı var da. Vigor'unu arttırırız.
doksan dokuz.
Endurance'ını arttırırız. Bir de e, açıldık kapasitesini arttırıp seni daha böyle hoş zırhlar giyen bir adama çeviririz.
Hocam ben çıplak çıplak takılmayı Hücum.
Öyle yani.
Aa.
Kanka sen bir paladin zırhını gör oyunda. Sonra gör bakalım çıplak dolaşmak mı güzel yoksa o güzel paladin zırhının içinde güvende yaşamak mı?
Dur sen bir de oyunu ilk oynadığında şimdi böyle ağır zırhlar giyiyordun değil mi?
Stone zırhı kanka ağır ağır takılıyordum. İstediğim güzel zırhları giyemiyordum çünkü çok hasar alacağımı düşünüyordum çıkarınca. Rol atmayı öğrenmektense sürekli ben kalkanıma güveniyordum. E gerçekten yeni bir oyuncu gibi oynuyordum. Keşke öyle devam etseydim ama biliyor musun? Gittim sonra rehberler izledim. Çok güçlü karakterler yaptım. Ben bu oyunu hiçbir zaman ki zevk alamadım ya. Birçok oyunda böyle korkak oynadım ben.
Her zaman o ilk bilinmemezlik daha güzel.
Tabii tabii. Bir de o kadar dışarıda kalma. O, çünkü deyince direkt hasar vuruyor sana kuzum. Aynen. Bak bundan bahsediyorum. Şimdi arkaya geç. O topun geldiği yer, gittiği yerin tam arkasına. Onu kanka bir sağa çevir. Aynen. O, o doğrultuda çevir bir. Bir tane atsın oraya. Dört tarafa da birer tane atsın bir ya. Aynen bir daha çevir.
Bu topu nasıl öyle fırlatıyorlar acaba?
Göreceksin.
Hayır buradan nasıl fırlatıyor?
Hiçbir fikrim yok kanka.
Ha buldum buldum açıklamayı. Bu dört tarafında şeyler var.
E.
Bak. Vuracak şimdi.
Oo ben bunu bilmiyordum bu arada. Tamam öğrendiğim iyi oldu. De, oyunda her şey açıklanıyormuş demek. Güzel.
Oğlum vallahi tutorial izlemedim ben.
Çok tutorial izlemiş gibi duruyorsun da bir şey demiyorum.
<laughs> Evet evet. Ben Capra Demon'dan sonra evrimleştim. Aa be.
Capra Demon seni ye- pişirdi kanka. Ne oldu? Işık mı?
Aynen.
Özledin değil mi gün ışığını? <laughs> Çok güzel geri döndü. Kanka ben ona e, spear atardım. Elinde olan ok atıyor. Tavsiye edilen de odur yani onu yok et. Evet.
Ha. Hayır.
Çok yakın bir bonfire'a.
Vallahi mı?
Aynen.
En aptalca tuzağa ölmem de çok üzüldü biliyor musun?
Yani orada daha bir, bir ton dahiyane tuzak var ama. Sen yani sadece sağ sol yapan bir tane demir baltaya öldün yani.
Kanka şeyi hatırlıyor musun ya? Amına koyayım, benim gitarı senin gitarmış gibi R P yapıp adama senin tamir etmeni sağladık.
<laughs> Hatırladım.
Abi ben anlatayım olayı da. Biz e, İzmir'de Şirinyer Meydanı'na inmiştik. Ee, sence?
Kime anlatıyorum? İzleyenlere.
E tabi. İlk defa böyle bir reaks- aksiyon gerçekleştiriyorum bu arada. Ben normalde bizim muhabbetleri koyardım. İlk defa izleyiciyle yakın temas. Tabi.
İki kişi yok ya hocam ondan.
Aynen, iki kişi olduğumuz için yani.
Evet.
Heh, işte bugün derin yalnızlık. Kanka olay şu. Biz Şirin yere indik Buca'da. Birçok yere gittik. Gitar teli takıyor musunuz? Bak tek mi telim kopuktu. O da benim geri zekalı gibi bend atmamdan dolayı. Neyse götürdük bir yere en son. Gitarı verdim. Bir saat sonra gittim. Bir sebepten dolayı gitarın tel takımını engel ertelediler. Ve o sebep hala bitmemişti. Bir saat so- bir on beş dakika sonra gelin hallolur dediler. Yarım saat sonra gittim, bitmemişti hala. A- azıcık izin verin dediler. Yarım saat daha bekledim. İki saat olmuştu artık. Bizim buluşma vardı. İki saat gecikmiştim zaten. Sarp da yanımdaydı. Bir ton küfür ettim içimden. Sonra e, sosyal anksiyetemin dikkate değer bir kısmını yenip gittim aldım o gitarı. Dedim size yapacağını sikeyim. Tabii demedim öyle. Bir tane yere götürecektik. Ben de canım sıkılıyor. Eğlenecek bir şey lazım. Sarp'a dedim kanka bu gitar seninmiş gibi davranalım. Adama sen söyle abi benim gitar böyle salak gibi ben de attım de. Sarp da ben ne onu bile bilmiyor bak. Ha, öyle bir R P. Neyse adam çakmadı durumu.